Selam YouTube.
Yok.
Yok ben 11.
İyi o zaman.
<laughs> Hamsi mi yiyor?
Ne oldu? Kim kimi takip etti şimdi?
Kim kime güm güme.
Biraz öyle oldu sanki.
Yine bana mı kaldı amına koyayım?
Hı.
Sen çok telefonla oynuyorsun.
Dur be. <clears throat> 40 yıllık Fenerli olarak mutluyuz bu akşam. Onları takip ediyorum.
Evet. Yine son anda kurtardım seni. Berkay.
Nasıl son anda?
Seviyorsun sen parmak atmayı.
Geçen maç.
Tabii.
Berkay düşmüş müydü?
Yok.
Diyorum
Adam
mermilerin hepsini bırakınca öldüm amına koyayım.
vurdu onu.
Yoksa ben <laughs> öldürecektim onu da.
Orada şeyde loot derken ha.
M24'te 7 tane mermi vardı. Diğer silahta da 37 tane mermi vardı amına koyayım.
Bu ne be?
Bu ne be? Hiçbir şey kalmamış.
Lootlarken bütün mermileri bırakmışız amına koyayım.
Adamı nasıl tavayla mı öldürdün adamı?
Hayır, adamı lootlarken mermileri bıraktım büyük ihtimalle.
Ha, hoca şeyle taş varmış yerde.
Taşla vurdum kafasına.
Taş atmış. Aynen.
İneyim mi buraya?
İyi, kimse gelmiyor galiba.
O solda var bir takım.
Yok. Solda var. Biz daha önce ineceğiz sanki. İniyorum.
İndi bile adamlar.
Ben ileri gidiyorum.
Nasıl indiler ya? Vallahi ben de. O zaman ben de şu arabayı alıyorum.
Ben de ileri.
İleri derken?
Yeşile doğru.
Ben de sol tarafa maviye doğru.
Tamam.
Oğlum oraya inmedi mi?
Hayır, onlar direkt bizim altımıza indiler.
Şu arabaya gelsenize. Berkan.
Aa,
Evet.
Tabii Berkan. Neredesin sen?
ben buraya iniyordum tam ha valla.
Yanımda kim var? Berkan?
Ben iniyorum iniyorum.
Adam burada bak, turuncu da dikkat et, o arabayla kimse arabalı.
Yok ileri gidiyoruz.
Arabali.
Arabayı.
Turuncu da mı?
Ben de şuraya eve indim ben de.
Evet.
Mavi evdeyim.
Senin amı.
Hemen geleceğiz beyler.
Kim nereye indi şimdi?
Ben bu büyük hangara indim.
Vektör Osman.
Camı sen mi kırdın Beko?
Evet abi ben kırdım.
Şu büyük hangara gel istersen. Neyse. Beraber gidelim de. Adam adam çıkar.
Evet, çok ayrı kaldım amına koyayım. Geliyorum size doğru.
Hadi gel çıkalım abi yukarı doğru.
Geliyorum geliyorum. Çıksın. Sakin gibi.
Adam geliyor. Arkada yolda.
Nere?
Size doğru geliyor. Mavi tarafında yolda.
Berkan.
Efendim.
Adam varmış gel.
Berkant senin arkanda.
Geliyorum Berkan.
Harbi mi?
Yoldan karşıya geçiyordu.
Bana doğru gelsene Berkan.
Geliyorum.
Dikkat edin.
Yat amına koyayım yere yat.
Beyler acil kurtarma aldım. Ama alandayız herhalde.
Bir işaretlesene Mert. Nerede gördüğünü.
Adamı mı? Göstereceğim şimdi kanka. Bak şimdi. Şuradan geçti karşıya. Mavi.
Bize doğru.
Hı hı.
Neyse ben de yanınıza geleyim bari.
<clears throat>
Dikey var burada lazımsa.
No.
Beyler 8 var.
Yanaklık var. 8'i işaretledim. Bu ne benim hiç ayak sesi. Berkan.
Hop.
Aldınız mı 8'i?
Alınmış alınmış.
Gel vereyim sana. Arkana bak. Bir tane daha buldum.
Bolluk var mı?
Ötekisini aldın değil mi şey? Berkan?
Adam burada.
Evet
Harbi mi?
Geliyoruz.
orada.
Turuncuda. Hangarın içine girdi.
Hemen geliyoruz.
Bak ya, uzun namlu burada değil ki silah.
Hangarın içinde benim misin?
Evet, şimdi girdi.
Dedim ya arkanızdan geldi dedim.
Tamam.
Tamam burada.
Arka taraftan bakıyorum ben hangarın arkasına.
Tek kişi mi?
Artık yok orada.
Tam düştü. Dikkat et ama.
Tek kişi değil.
Düştü.
Altı varmış ipnede. Ayak sesi var. Ayak sesi.
Ben koşuyorum oraya doğru.
Hayır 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 geldi.
Biziz.
Adam geldi.
Harbi mi? Evet geldi.
Hangarın girişinde.
Aldın mı?
Aldım onu da.
Asist geldi tamam.
O da mı şey? Düştü.
Evet o da düştü. Bir altı daha var bunda.
Dur bakayım ben. Altıyı alabilirim.
O zaman ötekisi de gelecek.
Muhtemelen.
Drop'a bakalım mı?
Susturucu var.
Alırım.
Ama şey SNT KNT'de. TT SNT KNT MNT hepsi var bunda.
Ha. QTT. PTT.
Susturucunun bir tanesini vereceğim Berkan dur. Ah.
Hı hı.
Bir dakika.
Evlerini oradan sıkıyorlar.
Nerede Beko?
Baydım. Bu da direkt ölmedi ama.
Tam bir kişi daha var işte orada. Bir takım indiler onlar zaten. Ne tarafa doğru sıktınız işaret verin de.
Ben adamı burada baydım turuncuda.
Gel Berkan. Basalım şunları.
Çiplerini almaya gelecekler ve kaldıracaklar buradan. Alsak mı çip?
Hı hı.
Yok. Berkay öldürüyor hepsini de.
Nerede şimdi tam olarak?
Ben burada öldürdüm bir tane. En son burada öldü.
Bu hangarlar temiz mi acaba?
Dur çipini alayım ben şunu ya. Yer tutmaz. Ötekilerin çiplerini aldınız mı?
Yok almam ben.
Dur alayım vardı.
Şurada ileride bir araba daha var.
Yer
Oraya gitsene. Soldan.
Tam olarak nerede?
Sağ sağ. Şimdi sağ. Tam dümdüz karşıya.
Nerede ölmüştü o lavuk?
Ağacın altında orada turuncuda.
Burada.
alamıyorum ki ben. Yerim yok.
Dur ben bakacağım şimdi. Aldım ben çipi.
Çipi.
Hop.
Ha.
Sen mi sıktın be?
Ben. Yanlışlıkla. Alan daraldı.
Ötekisi de hangarın içinde mi ölmüştü?
Acil kurtarma var. Kurayım istiyorsanız.
Dur ya. Kurma. Neredeyiz biz? Alandayız zaten.
Nasıl alanda?
Berkay diğerini nerede öldürdün?
Yani yakınız.
Abi biri hangarın içinde, biri hangarın dışında arka kapıda. Diğeri de ağacın altında 3 tane işte.
Hangarın içinde. Göremedim ama.
Rahat.
Ha gördüm. Uzatılmış hızlı çekim. Mavi çip çok yer. Ya aman kalkarsa kalksın ya.
Kalkarsa indiririz.
Atıyorum ben mavi çipi.
Hı.
Yer kaplıyor.
Bende de acil kurtarma yer kaplıyor. Seviye 3 çanta benim.
At at onu at. Araba var hoca.
Atıyorum o zaman. Acil.
At at.
Ufak iki kişilik araba var. Nerede araba var?
Burada var var. Buggy'yi de alırsın. Buggy'yi götürelim oraya.
Araba. Siz misiniz o?
Biziz arabayla orada.
Ben şuraya arabayla geldim hoca gel.
Hadi gidelim o zaman. Orada araba yok ki.
Var var.
Ha varmış be orada.
Bıraktım bak abi.
Tamam hadi gidelim o zaman buradan.
Neyse bunu bırakayım ya. Bunu bırakayım ben.
Namlu ucu bulamadım ya.
Çipi de şuraya attım amına koyayım. Buraya attım çip. Evet.
O ne?
Girmiş buralara.
Hoca girmiştir buralara.
Ha, o evlere ben girdim. Bir şey kalmadı orada. Alan geliyor.
Buralar sıkıntılıdır ha. Alanda ufacık kaldı ama 53 kişi var.
Bu dördüncü piç nerede acaba? Çok merak ettim.
Lipovka'ya mı gitsek? Kalabalık olur mu? O sak yatıyordur o be.
Bulursa çipi alır.
Ya da adamlar 3 kişi girdi be abi. Bilemez.
Ha, o da olabilir.
Ama düştü dediniz ya.
Gerçi üçü de ölmedi.
Evet.
Bu yeni mi açılmıştı?
Hı hı.
Motor kapat. Hadi drop'a.
Hı.
Aldırırlar ya drop'u.
Biz de onları aldırmayız.
Karışacak ortalık ha. Berkan doldursana. Neyse.
Ha.
Adasının ama adamlar evlere istemiş amına.
Çatıya indi amına.
Direkt çatıyor mu? Hı.
Nasıl çıkacağız oraya?
Adam var burada.
Helikopterle atlayacak şimdi çatıya. Acil kurtarma kalktı buradan işte. Acil kurtarmayla çatıya atlayacak piçler. Tam yanımızdan acil kurtarma kalktı amına.
Korun korun.
Gelsinler de sıçayım ağızlarına onların.
Nasıl çıkacağız çatıya kanka?
Halledeceğiz. De.
Burada da acil kurtarma var.
Çek hala.
Valla bir bomba atsalar güm. Dikey var.
Ah siktir.
Kim o komple aşağı atladı?
Ben de.
Dönüp dönüp yukarı koşuyor.
Ay amına koyayım, atlayamadım. Yer mi ki oradan Berkan?
Atladım.
Araba.
Araba.
Araç geliyor.
Diğer eve geçiyorum ben.
Ananı sikeyim.
Geldiler.
Burada bizim yanımızda durdu.
Benden yedi bayağı. Motor geliyor.
Bırakın gelsin.
Bir araba daha geliyor.
Herkes drop'a geliyor. Çatıda olduğunu <laughs> görünce kaçıyorlar. Çıkılmıyor oradan çatıya. Nasıl çıkılacak amına?
Çıkılır çıkılır da.
Bak o verandaya atlayıp verandanın köşesinden şu hani Bekoskii deniyor şu anda herhalde.
Ama denerken vuracaklar bizi havada zaten amına. Ananın amına atla öyle.
Şuraya geldiler.
Bir dakika, ayak sesi var.
Orası neresi?
Mavi ev.
Bir dakika beyler.
İşaret.
Acil kurtarma var.
Evin içindeler. Mavideler bak.
Altı isteyen var mı?
Nerede?
Bende gel. Burada. Çantada yer yok, alamıyorum.
Tamam geliyorum ben alacağım. İkinci kat mı üçüncü kat?
Aa bak bak adama bak. Piçlere bak bak bak. Yanımda be hoca. Yeşilde bir takım var.
Ne yani?
Gel buraya hoca.
Geldim.
Şu odada. Soldaki odada.
Heh.
Vay ananın ya.
Yeşilde adamlar var. Dikkat edin.
Sen çömelsene oraya.
Üstüne atlayıp da mı çıkacağım?
Sonra
Ananı sikeyim.
<laughs> oraya mı atladı?
Bak köşeye kadar ilerle.
Drop.
Ah.
Olmuyor mu?
Araba.
Araba geliyor.
Niye kimse öldürmedi lan bizi? Böyle saf saf takıldık.
Biraz.
<laughs>
Ne oldu?
Düştüm.
Kapıyı kim açtı?
Araba geliyor. Buggy.
Hoppa atlama.
Geçti, geçti.
Bir araba daha geliyor.
Hop yanıma. Bakın belki buraya gelir.
Geçiyor. Yok geçiyor da alt yoldan. Ha, bu tarafa doğru da yöneldi piç.
Burada adam var ya bir tane. Yatan.
Ona sıktı değil mi?
Yeşilde. Kurtarma açsak mı lan? Takılırız. He?
Yerimiz belli olur oğlum benim.
Bu mavidekiler ne oldu hoca?
Onlar arabayla geçtiler işte şimdi. İki araba geçti oradan gelip. Alın şu drop'u.
Bundan sonra yani.
Bomba atayım drop'a dur.
Gel dur dur. Bomba atma. Gel ben çıkartacağım şimdi seni. Üstüme çık.
Nerede solundan mı?
Bir dakika, araba mı geliyor?
Üstüme çık diyor. <laughs> Üstüne çıkacak tamam. Acil kurtarmayı mı alsaydık, ne yapsaydık?
Aşağı değil be, nereye?
Attın beni Ayşe.
Çıkın, bomba atacağım ya drop'a.
Dur be, ben oradayım oğlum.
Takma.
Berkay neredesin?
Burada.
Nasıl geçtiniz oraya amına koyayım?
Müdür çık oradan. Çıkın. Çık, gir eve gir, eve gir. Bir daha deneyeceğim.
Düştü mü? Kıpırdıyor mu?
Çok erken attım.
Yok.
Yok.
Kıpırdamıyor bile değil mi?
Dur bir tane daha bomba alayım. Son denemem.
Hadi alana alana bırak şimdi.
Yok.
Yok, kımıldamıyor.
Hı?
Arabayı alayım mı?
Ya gerek yok, alanın için öndeyiz zaten. Arkamızdan gelen olacak mı acaba?
Beko tam önüne drop indi.
Allah Allah.
Sikerim drop'unu ya.
Yanlış görmediysem.
Aynen ama tam tam önüme değil.
Yakın mı?
Birazcık arka tarafa doğru.
Arkada kimse var mı?
İşte beni de o sıkıntıya düşürdü zaten.
O olsaydı şimdiye kadar gelirdi ya. 2 saattir evdeyiz.
Sağda yukarıda var. Geliyorlar drop'a, sol aşağıdan sıkıyorlar.
Şu tepe güzel ya. Sisi kim attı?
Ben attım drop'a.
Kaldırmanın orada sis var bak. Mavi.
Adamlar mı var evde?
Sis vardı orada. Şimdi gitti sis.
Adam çıkacak oradan.
Sis yeni kalktı.
Ha, adam burada. Adam burada. Yeşilde sıkmadım. 1, 2.
Drop'u çözdünüz mü?
Drop'u çözmedik.
Sıksanıza beyler. Sağda da bir adam var. Beni yıktı.
Yapma ya.
Vallahi.
Bekle, bekle.
Berkan dikkat et.
Bekle.
Ben de onu yıktım.
Aşağıdakileri alırsınız he. Çıtır onlar.
Tam olarak nerede? Ha.
Hoca hemen alman lazım.
Yedi bir tane.
Bastım parmağı.
Ağacı işaretle Berkan.
Bu ağaç. Bu ağaç.
Tamamdır.
Hangi ağaç?
İki kişi mi onlar? Sarı ağaç.
Ya birisini yıkmıştım ama.
Buradalar.
Ah siktir be, soldaki vurdu beni.
Solda da var. Amına koyayım, soldaki nerede?
Bu arkadakiler
Çatı.
Berkan siste dur. Piç. Öyle bir vuruş yapamazsın ki sen. Şuraya bak.
Sarı ağaçta var, dikkat edin sarı ağaçta.
Ben yer değiştireceğim.
Burada açıldı peki.
Bekon'un yanına gidiyorum ben.
benim burada 3 kişi var.
Ne tarafta?
Yapma ya. Biri geldi sanki lan.
Yukarı çıkın yukarı.
Sol.
Yatın. Gelin alana gelin. 10 saniye alana gelin.
Adamlar burada, turuncuda yatıyor yere. Ay amına kodumun oğlu, burada adam burada.
Ah be.
Tamam bekle.
Önümden çıkmayın.
Sis var mı? Var.
Drop düştü arkana. Gacal. Trakyalı gacal.
Hem de 2 tane.
Hı.
Durup
Alın.
Şu anda onlarla ilgilenemem.
öyle duracağım mı?
Çabuk.
Sağ solu kontrol edin.
Bir bomba gelirse patladık ama.
Küp yapar oğlum.
Drop'a gittim.
Yok. Onlar başkalarını şey yapıyor ya.
Bu kuytuya inelim ya.
Bak şu ağacın altında herhalde yeşilde.
Bir şey bıraktın mı hocam?
Kaskla yelek aldım sadece.
Okey.
Gördüm piçi.
Şu an bulunduğumuz yer güzel.
Ben de gördüm.
Yani seni düşürdüm.
Diğer arkadaşları da oraya gitti.
Şu yeşil ağacın altına baksanıza.
Öteki vurdu onu.
Tamam.
Şu çok tehlikeli bak.
Burada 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 adam.
Nerede?
Burada nerede? Nerede burada?
Turuncu da koşuyor adam. Yedi bir tane. Koşuyor hala.
Bir tane daha koşuyor. Elinden vurdum orospu çocuğunu.
Siktir amına koyayım. Gördüm gördüm.
Elinden vurdum piçi.
Ötekisi nerede? Arabada mı?
Benim biraz can basmam lazım.
Nerede be adamlar?
Benim altımda olabilir. Şuraya dikkat edin de.
Oha oha.
Oha amına koyayım. Nereden geldi bunlar? Piçlere bak. Evin içinde kaldı kanka. Bomba. Berkan kulübenin içindeler.
Yok.
Yok.
Bomba yok mu?
Nasıl yok bomba ya?
Yok yok, bomba yok. Bitti bitti, yok.
Hay.
Berkan sen niye saklandın ki?
Çabuk çabuk.
Saklanmadım. Nerede olduğunu bakıyorum ya şu an.
Kulübenin içinde ikisi de. Bomba yok mu ya?
İçindeler ikisi de.
İkisi de kulübenin içinde. Kaldırıyor.
Olsa atacağım.
Kaldırıyor ikisi de hadi.
Fazla mı gitti ya? Tüh amına.
Çıktı.
Onlar sana gelecek, siktir et. Çıkma çıkma Berkan. Çıkma. Taşın arkasına geç. Alan sana veriyor.
Yaklaş. Çıkacak şimdi kulübeden.
Çok iyi be.
Yes. Ha.
Çok iyi be.
Oyun alanında öldü. Piçler drop'un arkasına yatıp da saklanmış herhalde. Hiç duymadım ama.
Ben de hiç duymadım.
Yapacak. Geldiler ya.
Onların amına koyarız.
Evet YouTube. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.